Merhaba sayın seyircilerimiz. İzmir Konak'tayız. Size geçen gün de söyledim, bu koronavirüsüyle ilgili halkımıza bir röportaj yapacağız dedik. Şimdi İzmir Konak'tayız, meydandayız. Halkımıza röportaj yapacağız. Bakalım İzmir'de koronavirüsün etkisi ne kadardır? Halkımıza röportaj yaparak öğreneceğiz. Bu koronavirüsüyle ilgili bir soru sormak istiyoruz. Siz koronavirüsüyle ilgili bir şeyler söylemek istiyor musunuz?
Vallahi benim fikrim yok abi. Sen söyleyeceksen söyle.
Yok. Kesin ve net.
Kesin ve net yok.
<laughs> Sizin?
Benim de yok.
Hiç yok. Hiçbir tedirgininiz falan yok mu?
Yok.
Yok, hiçbir şey gelmez bize.
Tedbir falan?
Yok.
Hiçbir şey yok abi.
Yok. Kolonya falan aldınız mı?
Hiçbir şey yok.
Hiç.
Yok. Maşallah ya. <laughs> Tebrik ederim sizi. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben cevaplamak istemiyorum.
Peki tamam. Siz?
Teşekkür ederim.
Peki siz? Sizi tanıyabilir miyiz? Merhabalar.
Tabii, adım Gülşah.
Ee, koronavirüsüyle ilgili biraz bilgi bize verir misiniz?
Yani hangi konuda bilgi istiyorsunuz?
Şimdi e, bu hani insanlarımız çok tedirginli.
Evet.
Türkiye'de bak gece saat birden sonra hani e, ülkemizde var diye söylenildikten sonra hemen ertesi gün ne yapıldı?
Hı hı.
Bütün marketler boşaltıldı.
Evet, stoklanıldı.
Sanki halkımız e, o gün dışarı çıkmış da bir daha dışarı çıkma, çıkmayacak gibi öyle bir korku, bir panik.
Aynen.
Yani bunun nedeni nedir? Böyle bir şeye gerek var mı?
Bilinçsizlik tamamıyla. İnsanlar neden korkması gerektiğini bilmediğinden dolayı evlerine stok yapıyorlar. Tam olarak bu bence.
Yani sizce bu bu kadar korkuya, bu kadar paniğe gerek var mı?
Gerek olsaydı şu an sizce herkes bu kadar dışarıda olur muydu?
Bence de olmaz.
<laughs>
Sadece yapacağım şey nedir? Bence sadece tedbir. Başka bunun dışında.
Tabii canım, yani tekrardan herkes el ve e, hijyenin ne kadar önemli olduğunu anlamış oldu bu sayede. Onun dışında da abartılması gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Dikkat edeceksin. Şu an gripim ben mesela.
Hı.
Belki size bulaşabilir, belki koronayım, bilemiyorum.
Doğrudur.
Ee, insanlar tamamıyla bilinçsiz olduğu için bu kadar çok korkuyor. Başka hiçbir açıklaması yok bunun.
Peki e, sizce gerçekten ülkemizde şu anda koronavirüsü var mı yok mu?
Vardır. Sağlık Bakanlığı o kadar açıklama yapıyorsa, yani sonuç olarak haritaya baktığımızda her tarafımız çevrili. Siz de mu- muhtemelen bakmışsınızdır.
Evet.
Her tarafımız çevrili. O kadar çevrili bir yerken bulaşmama ihtimali yok. Havadan mı bulaşıyor, elden mi bulaşıyor yoksa gözyaşından bulaşıyor, bunu tabii ki de bilemem. Fakat ben hastaneye gittiğimde şu an mesela İzmir'de sadece iki tane hastanede bunun testi yapılabiliyor. Ben gripim diye gittim. Korona mıyım acaba diye test yaptırmak istedim de bunun testi yok demişti doktor bana. Yani bu kadar şeyiz hani, evet önlem alınması gerekiyor ama daha testi bile yokken bu insanların konulan teşhis neye göre konuluyor onu da bilmiyoruz. Yani her şey şu an muamma.
Evet, doğrudur. Bence de çok da o kadar tedirgine gerek yok. Yani normal hayatımıza devam edelim.
Gerek yok, evet.
Sadece tedbirimizi alalım.
Ediyoruz da zaten bence, yani herkes normal hayatına devam ediyor.
Evet.
Etmeseydi şu an herkes evine kapanırdı.
Peki e, fırsatçılar için ne diyeceksiniz?
Allah belanı <laughs> versin ne diyeyim.
Gerçekten versin ama.
Gerçekten versin. Ben eczaneye gittim.
Versin.
Sağ taraftaki eczane beş lirayken diğer taraftaki eczanede yirmi liraydı maske.
Değil mi?
Yani kolonyalar mesela beş liralık iki lira kolonya şu an on liraya satan yerler var. Makarna internet sitesinde gitti gidiyor sitesinde yirmi lira iki yüz liraya bile makarna gördüm. Yani ben altı üstü hamur olan bir makarna bu. Tamamıyla fırsatçılık, başka hiçbir şey yok. Allah belalarını versin demekten başka bir şey <laughs> diyemiyorum.
Bence de versin. Böyle kişileri gördüğümüzde bence ne yapacağız? Direkt şikayet edeceğiz.
Şikayet etme hakkı var zaten biliyorsunuz.
Var. Evet, direkt şikayet edelim.
O evet. İsterseniz siz de buradan yayınlayın nereye şikayet ettiğimizi biliyorsanız.
Çünkü hiç taviz vermeyelim bence de. Nereye şikayet edeceğimizi mi?
Evet, evet.
İnanın ben de bilmiyorum. Nereye şikayet ediyorduk?
Ben biliyorum, isterseniz sizlerle paylaşabilirim. yüz seksen dört mü?
yüz seksen dört.
Tamam, süper. Artık
yüz seksen dört. yüz seksen dörde şikayet ediyormuşuz. Mutlaka şikayet edin. Gördüğünüz gibi hiç taviz vermeyin.
evet.
Evet, tamam. Teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet.
Açeli Hanım, İzmir'deyiz, Konak'tayız şu anda.
Evet.
Koronavirüsüyle ilgili bize nasıl bir bilgi verebileceksiniz?
Abi ben koronavirüsüyle iki sene önce tanıştım. Ya nasıl diyeyim abi sana, e, tedbir alırsan daha çabuk gelir. Bana öyle geliyor. Herkes de öyle diyor. Nasıl böyle çok telaş ediyor marketler falan ama hepsi tedbir alırsan daha çabuk gelir. Yani korunursan daha çabuk bulaşır o sana. Bana öyle geliyor.
Peki iki yıl önce dediğiniz nasıl bir tanışıklığınız oldu sizin koronavirüsüyle ilgili?
O ayrı bir şey. Hmm, nasıl?
Şu anda siz e, herhangi bir tedbir falan alıyor musunuz?
Tedbir falan almıyorum. Allah'ın takdiri, Allah'ım da yapmasın yani, yazmasın.
Korku falan var mı işinizde?
Korkum var aslında ama ben yayılacağını düşünmüyorum. Bu yani e, or Çin'deki gibi buraya yayılacağını düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Türkiye'de şu anda var mı sizce? Gerçek ve ciddi anlamda.
Bana yani ben tedbir sanıyorum, olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü neden diğer ülkelerde e, her yerin ismi yurdu belli ya da e, va- şüphelendikleri zaman her koronavirüsü varsa şehrini söylemiyorlar. Şüphelendiklerinde söylüyorlar. Ben tedbir amaçlı olduğunu düşünüyorum.
Şu anda genellikle bir İstanbul'da biraz bahsi var. Bir de İzmir'de var. Hani tam olarak
İzmir'de Seyfi Demirsoy, Buca'da Seyfi Demirsoy'u karantinaya almışlar korumak için.
hastaneyi değil mi?
Evet, hastaneyi.
Ee, şeyde Çiğli'de de Çiğli Hastanesi var. Orada da bir e, vatandaşımız herhalde alınmış. E, o da haberlerde duydum.
Yani şüphe vaka olarak geçiriyorlar. Şüpheyle vakanın e, söylüyorlar yerini, yurdunu. Ama e, virüs kapan kişinin yerini, yurdunu söylemiyorlar. Neden? O, o şehir belki söylense daha da yüksek tedbir alacak. Ben sanmıyorum yani, ben tedbir alınsın diye e, böyle bir şey yaptıklarını düşünüyorum.
Doğrudur. Peki siz kolonya falan aldınız mı?
Kolonya aldım abi. Dün takside unuttum.
Aldınız. <laughs> Yapma ya.
Yani dün takside <laughs> unuttum.
Fiyat değişikliği var mıydı?
Fiyat evet. Ee, şöyle seksen derecelik aldık.
Vardı değil mi?
Ufak, fazla da büyük değil. yirmi beş liraya aldık.
yirmi beş liraya. Şimdi peki fırsatçılık yapanlara şikayet edebiliyorsunuz, biliyorsun değil mi bunu?
Biliyorum ama e, bizim kendi bakkalımızla konuştum abi. Hani e, toptan aldığı yerler bile e, yok bizde diyormuş. Hani biraz daha yükseldi mi o zaman piyasaya süreceğiz diyormuş. Fiyatlar arttı mı biz öyle e, piyasaya süreceğiz diyormuş. Yani aldıkları yer bile toptancılar fırsatçılık için vermiyor.
Değil mi?
Ya ama bu açgözlülük yani. Nasıl diyeyim, fırsatçılık.
Yani böyle bir ölümlü konumlarda asla ve asla fırsatçılık yapmamak lazım.
Evet, fırsata çeviriyorlar. Tabii.
Yapmak lazım. Örnek olarak ben bir örnek göstereceğim.
Mesela marketlerde savaş çıkacak sanki ama yetimin ye- e, şey öksüzün yetimin yiyeceği bir makarna, siz onları alıp alıp sanki savaş çıkacak gibi onların yemeğinden ediyorsunuz. Yani fakirin alacağı bir makarna zaten.
İlk günde, evet, ilk günde hatırlıyor musunuz? Bütün halkımız marketlere saldırdı, marketleri boşalttı.
Evet, sanki savaş çıkacak. Ne alaka?
Evet, sanki bir daha dışarı çıkmayacak, sanki savaş çıktı, herkes içeri girecek, dışarısı boş kalacak gibi böyle bir korku sardı herkese.
Yani evet. Evet.
Böyle yapmak lazım bence.
Ama yapmamak lazım çünkü fakirin fukaranın yedi- yediği bir makarnadır, şeydir. Ama raflar bomboş. Şimdi fakirin fukaranın yani şeyini düşünmek lazım. Bence çok yanlış.
Evet. Özellikle bu ölümcül vakalarda asla ve asla fırsatçılık yapmamak lazım. Örnek olarak hani diyelim ki ambulansta bir hasta var. Biz nasıl hani siren sesi geldiğinde hepimiz sağa sola kaçıyoruz, yol veriyoruz, değil mi?
Evet. Evet.
Niye? Çünkü içinde bir hasta var, ölüm tehlikesi var. Ne yapıyoruz?
Evet.
Biz hepimiz yol veriyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi bugün yarın ne olursa biz elimizden geleni yaparız yardım olarak. Ama böyle günlerde de asla fırsatçılık yapmamak lazım. Daha çok birbirimize destek ve yardım etmek lazım. Doğru mu?
Evet. Zaten ben koronavirüsün de e, Çin ekon- ekonomisini düşürmesi için bilerek yapıldığını düşünüyorum.
Öyle söylentiler de var.
Ben ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum yani. Çünkü Çin'in Japonların çok faydalı yani ekonomisi bayağı yüksekti. Ben o o bat bir şey değil abi.
Ederim, çok sağ olasın. İyi günler. Evet, devam ediyoruz. Merhabalar, biz sizi tanıyalım.
Merhaba abi, benim ismim Yiğit. Hani bur burada doğdum, burada büyüdüm abi.
Yiğit, şöyle aşağı biraz yüksek gözüküyorsun. Ne iş yapıyorsun?
Ben abi motor tamircisiyim.
Motor tamircisisin.
Aynen.
Hmm, iyi, güzel. Bu koronavirüs ile ilgili
Abi çok korkuyorlar yani, korkulacak bir şey yok diye düşünüyorum ben. Herkes baktım gitmiş stok yapmış falan filan. Ben abi daha gidip kolonya bile almadım yani.
almadım. Sen korkmuyorsun.
Ben korkmuyorum abi.
Tedbirini alıyor musun?
Yo, öleceksek abi zaten ya koronadan ölürüz ya da illa ki ölürüz yani kaderimizde varsa.
Evet. Ee, sosyal medya
Bilmiyorum abi, artık sonumuz nasıl olacak, bu iki bin yirmi biraz sıkıntılı oldu ama
Evet. Sizce gerçekten Türkiye'de var mı koronavirüs?
Vardır abi ya. Hani ölenler mi ölenler varmış herhalde beş kişi.
Var mı şu anda ölenler?
Öyle yazıyordu. Ben şeyde Instagram'da gördüm. beş kişi ölen yazmış. Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Allah Allah. Ben görmedim açıkçası da.
Aa, ölen yazıyordu. Ölen yazıyordu valla.
Yani ya şimdi şöyle bir şey.
Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum abi.
E, medyada biraz abartıyor bence.
Aynen.
Yani hani ölüm yoksa da ne bileyim bir tedirginlik olayı yaratmak istiyor gibi.
Aynen.
Aslında tedirgin olmamak lazım bence. Rahat olmak lazım. Rahat davranmak lazım.
Abi şimdi fırsatçıların işine yaradı bu.
Evet.
Bir kolonya üç milyonken oldu on beş milyon.
Evet. Bence
Hani bence böyle yapılmamalı. Bir arada bir depremde de abi millet başka bir yere kaçtı, ordusu bir milyonken beş milyon oldu.
değil mi?
Hani fırsatçılık yapılmaması lazım diye düşünüyorum.
Fırsatçılık asla yapılmaması lazım. Örnek olarak bugün bir şehrimizde deprem olduğu zaman ne yapıyoruz? Hepimiz destek çıkıyoruz.
Aynen abi.
Para yardım yapıyoruz. Her türlü desteğimizi sağlıyoruz. Çünkü niye?
Aynen.
Ölüm kalım meselesi, doğru mu? He.
Aynen abi.
O zaman bu böyle vakalarda da yine de birbirimize destek çıkmamız lazım. Böyle fırsatçılık yapmak lazım bence.
Aynen. Aynen abi. Ben öyle düşünüyorum. Ben korkmuyorum ama koronadan.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Sağ olun. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Benim Pembe adım.
Pembe.
Pembe.
Pembe, ne iş yapıyorsun? Okuyor musun? Çalışıyor musun? Ne iş yapıyorsun?
Bıraktım okulu.
Bırak ne oldu? Şu anda bir şey yapmıyorsun.
Ya.
Anladım. Peki bu koronavirüsüyle ilgili bize biraz bilgi verir misin? Yani ne düşünüyorsun koronavirüsüyle ilgili?
İnanmıyorum ama daha çok yaşlılara bulaşıyormuş. Bana bulaşmaz herhalde. Bulaşırsa da öleceksek ölelim, yapacak bir şey yok.
<laughs> Diyorsun.
Sonucunda da öleceğiz.
Evet. Şimdi e, Türkiye halkımız yani bilmiyorum nasıl böyle bir şey böyle yapıyorsa, özellikle hani çoğunlukla dalga geçiyorlar koronavirüsüyle ilgili.
Bir sürü şarkı çıktı.
Değil mi? Dalga geçer gibisi yani. Bence öyle yapılmaması gerekiyor yani sonuçta ölümcül bir,
Bütün ülkeler korunuyor. Bir şarkı çıkarıyoruz.
değil mi? Evet.
Dalgaya vuruyoruz.
Yani bence öyle yapılmaması lazım. Gerçekten bir ciddiyeti var. Sonuçta ölümcül bir hastalık. Ha, ne yapmak lazım? Korkmamak lazım ama tedbirimizi elden bırakmamak lazım. Dalga da geçmemek lazım bence.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Siz korunuyor musunuz?
<laughs> Fazla değil. Ama ellerimi yıkıyorum, sonra dezenfektan sürüyorum.
Fazla değil.
Dalin sıkıyorum.
Kolonya falan?
Kolonya da sürüyorum.
Kolonya sürüyorsun. Hiç böyle e, yani eskiyle şimdiki arasında evde kalayım da çıkmayayım gibi, dışarıya da kalabalığa gitmeyeyim gibi bir değişiklik oldu mu?
Yo yok.
Yok. Değişen bir şey yok yani.
Çıkıyorum, geziyorum, bir şey yok.
Değil mi? Ailece olarak sizde o korku falan var mı? Hiç.
Annemde biraz var.
Annenizde biraz var. Değil mi?
Çok büyütüyor da.
Şey ya bu hani genellikle yaşlılarda daha çok e, kapma bir riski varmış.
Evet. Evet, gençlerde yokmuş.
Yani yaş oranına göre. Mesela örnek olarak benim babam yaşlı. Ben diyorum ki mesela sen evden çıkma. <laughs> Diyorum yani.
<laughs> Onlar da öyle.
Yani biraz yaşına göre tedbir almak lazım onlara göre.
Evet. Ben fazla korkmuyorum.
Son olarak söyleyeceğim bir şey.
Korkmuyorum. Kimse şey ciddime gelmiyor.
Değil mi?
Evet.
Halkımıza söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Yok. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Yok.
Çok sağ olasın. İyi günler.
Marketlerde kolonya yok satıyor.
Peki kolonyadan başka dezenfektan yok mu acaba? Bakın şimdi burada bir tane limon var. Bu limonu gördünüz. Bu limonun içi kolonyanın ham maddesi dolu. Etil alkolün yapıldığı limon ve bunu limon kabukları. Bunu dörde bölüyoruz ve ellerimizi güzelce bununla yıkıyoruz. Sadece limon mu? Portakal, mandalin, greyfurt, bu türdeki meyvelerin kabuklarında kolonyadan daha çok hassas böyle eterilize edecek madde var. Bunu sürüyoruz avuçlarımızda, ellerimize, kaşlarımıza, gözlerimize. Ondan sonra ne oluyor? Biz ondan korunmuş oluyoruz. Efendim, önce sizi tanıyalım.
Ben Ali, Midyeci Ali.
Ben de Ali, ben Ali Unan.
Evet, memnun oldum kardeşim.
Ee, efendim şimdi koronavirüsüyle ilgili olarak bakıyoruz, bütün marketlerde her yerde kolonya bitti.
Bitmiş.
Ve ben biraz önce seyircilerimize ne açıkladım duydunuz herhalde.
Şöyle.
Şu limondan, evet evet bu gördüğünüz gibi bu limonu avucunuza sıkın. Ondan sonra her tarafını karıştırın ve limon kolonyası almaya gerek yok.
Steril, steril.
Şu anda ben en son internetten baktım, yüz yirmi beş lira olmuş kolonya. Bakın on beş yirmi liraya aldığımız kolonyalar yüz yirmi beş lira olmuş. Şu gördüğünüz limonlu avucunuza sıkın ve her tarafını güzelce e, sürün yani.
yedi lira efendim, yedi lira.
Elinize, yüzünüze, her tarafınıza sürün. Peki e, siz biliyor muydunuz bunu?
E, limon kolonyası tabii limon daha etkili bilmek lazım.
Ham maddesi zaten değil mi limon kolonyası?
Ham maddesi bilmek lazım. Hep elimizde, hep kullanıyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Siz peki korkuyor musunuz koronavirüsünden?
E, Allah esirgesin, gelmesin inşallah. Garip memleketiz biz.
Aslında biraz da abartılmış gibi geliyor bana.
E, televizyonlar öyle söylüyor, programlar öyle söylüyor ama Allah uzak tutsun evlerden ırak yani.
Hatta evet, <laughs> size hayırlı işler, kolay gelsin.
Evlerden.
Sayın seyirciler bakın, Dünya Bankası bir açıklama yaptı. Dedi ki koronavirüsünün olduğu ülkelere parasal yardım yapılacak. Ondan sonra hemen Türkiye'de de koronavirüsü rastlandı. Aslında bence Türkiye'de koronavirüsü falan yok. Sizi tanıyalım.
Murat Dülek.
Ne işle meşgulüz?
Tekstil abi.
Ee, biraz önce kulağıma geldi. Siz de inanmıyorsunuz galiba.
Evet abi aynen, inanmıyorum ben de.
Yani e, neden olabilir bu?
Yalan hepsi. Para için.
Para için diyor.
Aynen.
Maddi çıkarlar mı ön planda?
Tabii abi.
Ee, bir arkadaşım da dedi ki normal olarak bu e, virüsü birileri tarafından yayıldı ve şimdi panzehir olarak bütün dünya ülkelerine satılacak.
Her şey. Ee, dünya aynen.
Ve dünyanın en büyük zengin adamı olur o, biliyor musun?
Doğru söylüyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım.
Merhaba abi. Merhaba. Sinan. Ne için?
Sinan, ne işle meşgulüz?
Biz Türk Telekom bayisinde çalışıyoruz da.
Ee, koronavirüsüyle ilgili söyleyeceklerin var mı?
Koronavirüs en büyük virüs burada da zaten. Bunun için nasıl diyeyim abi?
O zaman hemen bu arkadaşı yok edelim. Koronavirüsünü yayan arkadaş buymuş. Bunu hemen yok edelim. <laughs>
Çakmak gibi yakacağım şimdi.
Yok, e, konumuz ciddi de koronavirüsüyle ilgili herhangi bir tedbir aldınız mı?
Abi tedbir alınacak bir şey yok ki ondan. Göz göze bile baktığın zaman diyorlar solunum yoluyla olsun, burundan bile olsun geçiyormuş. Yani bunun için bir tedbir ne yapabiliriz?
Şimdi benim basından izlediğim kadarıyla hasta insanlar maske takacak ama biz bakıyoruz sağlıklı insanlar takıyor.
Aynen, sağlıklı insanlar takıyor. Aslında onların hasta insanlara takmaması lazım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ ol.
Sayın seyirciler, limonu unutmayın, portakalı, greyfurtu. Kolonya yoksa kolonyacılara para kaptırmayın. Aynen. Limonu alın, ellerinize sürün, alın size kolonya. Evet, ayrılmıyorsunuz, röportajlar devam edecek.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Şöyle şey yap da kamera görsün. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sıla ama okumuyorum abi. O yüzden sorma konuları hiç. Tamam.
Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Hayır, çalışmıyorum, evde oturuyorum.
Evde oturuyorsun.
Evet, annemle birlikte.
Vallahi iyi, güzel. Nerede oturuyorsun? İzmir.
Evet, İzmir Buca.
İzmir Buca'da. Tamam. Bu koronavirüsüyle ilgili size biraz bilgi verir misiniz ya?
Nasıl? E, şimdi ilk şeyde sanalda gördüm. İlk orada gördüm.
Hı hı.
Öyle yani. İlk orada gördüm. Yani ilk bir erkekte çıkmış galiba Türkiye'de. Türkiye'de ilk erkekte çıkmış, oradan biliyorum.
İlk erkekte.
Evet, ilk erkekte yani dalga geçiyorlar t- şeyde, sosyal medyada çok dalga geçiyorlar.
Evet.
Yani birine bulaşacak. En son birine.
Yani sizce dalga geçmesi normal mi? Ben hiç normal görmüyorum açıkçası.
Normal değil.
Değil değil mi?
Yani ölümcül bir hastalık olduğu için her an birine bulaşabilir.
Evet.
Hiç normal değil.
Dış ülkelerde o kadar insanlar öldü.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin. Ama bizim ülkemizde maalesef insanlarımız dalga geçiyor.
Evet.
Bence dalga geçilmemesi lazım. Gayet ciddiye almak lazım yani. Şimdi bir...
Aynen, şey TikTok'ta bir sürü video yapmışlar korona işte dalga geçmişler, bir sürü üstüne video atmışlar da yani her an birine bulaşabilir yani ölümcül bir hastalık olduğu için.
Değil mi?
Hı hı.
Evet. Şu anda sizce İzmir'de var mı?
Bence var.
Var.
Var, gelmiştir.
Gelmiştir değil mi?
Evet, çünkü Türkiye'de bir erkeğe bulaşmış diye biliyorum. Türkiye'de bir erkekte çıkmış ilk. O yüzden ben inanıyorum, bence gelmiştir. Hı hı.
Gelmiştir. Yani e, şimdi e, teşhisler belki konulmuştur. Yani hani tam bence hani var yok gibi arasındadır.
Evet.
Yani değil mi? Yani tam olarak daha belli değil diye düşünüyorum.
Hı hı. Aynen.
Ama tabii ki hani
Ama bir ara şey diyorlardı. Bir ara bir hastaneye gelmiş buradaki. Bir ara öyle dalga geçiyorlardı. Sonra gerçek olmadığını anladık. Şimdi de işte Türkiye'ye gelmiş diyorlardı. Pek bilgim yok.
değil mi? Siz tedbirinizi alıyor musunuz?
Hı hı. Almıyorum abi. Öleceksem öleyim.
<laughs> Yani ölüm nereden gelecekse yapacak bir şey yok diyorsunuz.
Evet. İlla ki öleceğiz yani bir gün.
Evet tabii canım, illa ki mecbur ya öyle ya böyle bir şekilde öleceğiz yani de.
Aynen.
E başka son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok abi. <laughs> Yok başka.
Yok. Evet.
Utanıyorum zaten. Zor konuştum sizinle.
Evet belli zaten. <laughs> Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın, iyi günler.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Pınar Önder.
Pınar Önder, okuyor musun?
Evet.
Hangi okulda?
İmbat Ortaokul'da.
Ne güzel. Koronavirüsüyle ilgili haberleri izliyor musun?
Evet.
Peki seyircilerimize ne önerirsin?
Eve gider gitmez ellerini yıkamalarını öneririm.
Başka? Kolonya aldınız mı?
Konan, evet, onları elimize sürmemiz lazım, yüzümüze.
Peki maske aldınız mı?
Evet, maske maskelerimizden de korunmalıyız.
Yani koronavirüsü sizin kapınızdan içeri giremez şu anda, değil mi?
Evet.
Çünkü siz onu kovalamak için elinizden gelen tedbirleri almışsınız.
Evet.
Evet sayın seyirciler, biraz önce duydunuz. Kolonya. Ondan sonra gerçi kolonya yoksa portakal, limon, onlarla da hallediyorsunuz yani. Ellerinizi dezenfekte edeceksiniz. Ve bundan sonra tokalaşmak yok. Öyle sarılıp şapur şupur öpüşmek yok bundan sonra artık. Çünkü virüs en kolay öyle bulaşıyor. Bizden ayrılmıyorsunuz. Seni tanıyalım.
Tana abi. Buyur.
Benim adım Ali Ünal.
Benim de Ahmet Yavuz abi.
Ahmet, bu koronavirüsünü duydun mu?
Duydum abi.
Herhangi bir önlem aldın mı?
Yo.
Hiç.
Gerek yok abi çünkü ben tamirciyim, mazot, benzin, gazla uğraşıyorum abi.
Onlar zaten diyorsun virüsü uzaklaştırıyor zaten.
Tabii abi gerek yok.
Araba tamiriyle mi?
Aynen abi.
Ne, hangi site?
Beşinci sanayi Pınarbaşı Bornova.
Biliyorum orayı. Beşinci siteyi biliyorum. Dur, e, şöyle diyeceğim ben. Gerçi buyur. E, soruyor şimdi hangi kanal diye de biz haber ajansıyız. Her yere dağıtıyoruz haberleri. Yani diyorsun ki buradan izleyicilere bir tavsiyem var mı?
Bir tavsiyem yok abi.
Koronavirüsünden nasıl korunsunlar?
Nasıl korusunlar? Şimdi abi milletler diyor ki burada koronavirüsü var, ben buraya geçeceğim. Orada var, ben buraya geçeceğim. Olmaz ki abi böyle bir şey. Şimdi alırsın maskeni, ona bir şey diyemem. Tam elini de iyi temizlersin abi. Diyecek bir şey yok abi. Diyorlar iki hafta sonra kaybolacak gidecek. Ne gerek var ki abi? Ölüm de var abi bu dünyada.
Ee, sayın seyirciler, şu anda e, Avrupa'da bir milyona yakın o e, tuvalet satışları artmış. Türkler kadar temiz olmadıkları için bu virüse bu kadar yakalanıyorlar. Türkler kadar temiz başka bir millet yok.
Doğrudur abi.
Mesela e, tamircisin, şöyle baksan ben senin tamirci olduğunu anlamam mesela.
Doğru abi.
Anlatabildim mi yani?
Yo.
Ya hayır, temizsin, paksın, onu demek istiyorum yani.
Anlatabildin abi. Evet.
Bu hangi kanalda çıkacak?
Bu birazdan canlı yayına bağlanacağız. Seni tanıyalım.
Rana ismi.
Rana, siz nerede oturuyorsunuz?
Biz Karabağlar Bozyaka'da oturuyoruz.
E, buraya sen geldin, korkmuyor musun? Hani annen baban nerede?
Orada oturuyorlar.
Buraya bakıyorlar mı sana?
Bilmiyorum.
Annene babana mikrofon uzatsam konuşur mu?
Belki.
Peki sen bu küçük yaşta hiç koronavirüsü duydun mu?
Evet.
Duydun mu gerçekten? Ben korktum şimdi ya.
Evet.
Küçücük kız koronavirüsünü duymuş.
Evet.
Peki neler öğrendin onun hakkında?
yirmi saniyede ellerimizi yıkamamızı öğrendim ve yirmi saniye ellerimi yıkıyorum. Maske e, bazen otobüslerde takıyorum, bazen takmıyorum, unutuyorum. Ama eldiven, maske, ellerimi yıkamayı unutmuyorum.
Evet, yani bu virüsten korunmak için tek çare temiz olmak, öyle değil mi?
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Buradan el sallayalım bakalım. Evet sayın seyirciler, bak küçücük bir bebek koronavirüsünü gerçekten biliyormuş. Sen biliyor musun?
Ee,
Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun sen? Nerede oturuyorsun? Sen şimdi burada kaybolsan evini bulabilir misin?
ı-ı. Bulamam.
Bulamazsın değil mi? Seni kim getirdi buraya?
Babaannem.
Babaannen. Babaannene soralım bakalım biliyor mu? Evet, bu haberleri izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Bu koronavirüsüyle ilgili haberleri izlediniz mi?
İzliyoruz.
E, korkmuyor musunuz sokağa çıkma?
Ne bileyim çıktık işte. <laughs> Korkuyoruz.
Yalnız önlemleri bu çok güzel saydı.
Çok güzel saydı. Evet, evde de öyle.
Vallahi çok güzel saydı.
Ellerini sabunlar eder.
Sadece ha, e, evet süper.
Evet evet.
Süper gerçekten.
E, ne yapalım, çocuklar sıkıldılar. İlle gidelim.
Neydi ismin? İsmi neydi? Evet sayın seyirciler, Rana'nın söylediklerini duydunuz. Ne yapıyoruz? Ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Sabunluyoruz. Değil mi?
Sen de söyle, sen de söyle.
En güzel şey temiz olmak.
Evet sayın seyircilerimiz. Bakın geçen gün de ben neyi söyledim? Korkmayın dedim, tedirginli olmayın dedim. Sadece tedbirinizi alın dedim. Bakın şu anda İzmir Konak'ta halkımızla röportaj yapıyoruz. Gel görün ki İzmir halkı hiçbir şekilde koronavirüsten korkmuyor. Tam cesaretli, hiçbir şekilde adamlar e, şeyli değil ya, tedirginli değil. Sadece üç beş ne yapmışlar, tedbirini almışlar, başka da bir şey de yapmıyorlar. Çok özgür, çok rahat görüyorsunuz. Yani belki şu anda başka şehirlerde hiçbir yerde kalabalık yok. Ama bizim Konak'ta, İzmir'de, genellikle her yerde öyle kalabalık olan her yerde kalabalığımız devam ediyor. Hiçbir şekilde bir endişe, bir korku, bir şey yok. Siz de ne yapacaksınız? Koronavirüsten korkmayacaksınız. Sadece tedbirinizi alacaksınız. Hayatınızı eskiden, eskide kaldığı yerde devam edeceksiniz. Tedirgin yok, korku yok, tedbir var. Fırsatçılara dediğim gibi asla fırsat vermeyeceksiniz. Evet sayın seyircilerimiz, halkımıza konuştuk, herkesle muhabbet ettik, sohbet ettik. Koronavirüsünü herkese sorduk. Herkes kendi içindeki fikrini söyledi. İzmir halkı olarak kimse koronavirüsten korkmuyor. Bizim de zaten amacımız nedir? Odur. Milletimiz, halkımız koronavirüsten korkmasın, sadece tedbirini alsın. Bugünkü pazar günkü programımız şu anda sona ermiştir. Biz ileriki günlerde tekrardan koronavirüsüyle ilgili röportajlar yapmaya devam edeceğiz.